Dünyada üç tür insan vardır. Kadınlar, erkekler ve anneler. Sıfam hiç mi anneciğim? Melek yok mu? Evet, benim melek tuvalette uyumuş. Anneciğim, pislik, pislik, pislik! Göç otunda morluklar var, yaralar var. Beceriksizsiniz kızım siz, beceriksiz! Hanımefendi, siz bunu daha ne kadar örtbes edeceksiniz? Sana ne be kadın, sana ne? Ne için ayında. Beril, niçin kimse bu çocuğa yardım etmiyor? İlla ölmesi mi lazım birilerinin inanması için? <laughs> Allah sabırlar versin kızım. <laughs> Yeni dizi Anne, Ekim'de, Star'da.